Daha uzun yaşamanın sırrının sabah rutininizde yatıyor olabileceğini biliyor muydunuz? Doğru, her sabah vücudunuzun belirli bölgelerini iyice yıkamak sadece kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ömrünüzü de uzatır. Sıradan bir günlük hijyenden bahsetmiyorum. Vücudunuzun tam 7 bölgesi var ki, her gün uyanır uyanmaz yıkanırsa sağlığınızı kökten değiştirebilir, enerjinizi artırabilir ve hatta ömrünüzü uzatabilir. Bu parçaların neler olduğunu ve neden bu kadar önemli olduklarını öğrenmeye hazır mısınız? O zaman size anlatacaklarımı kaçırmayın. Uzun ömür ve sağlık söz konusu olduğunda sabah rutininiz tahmin ettiğinizden çok daha önemlidir. Çoğu insan sadece yüzeysel olarak yıkanır ve bazı vücut bölgelerinin genel sağlığı iyileştirmek ve yaşam süresini uzatmak için ekstra dikkat gerektirdiği gerçeğini göz ardı eder. Bugün size her sabah uyanır uyanmaz iyice yıkamanız gereken ilk 3 vücut bölgesini açıklayacağım ve tam olarak nedenini açıklayacağım. 1. Yüz size apaçık görünebilir, ancak yüzünüzü yıkamak sadece bir estetik meselesi değildir. Gece boyunca yüzünüzde sebum, ter ve ölü hücreler birikerek gözenekleri tıkar ve cildin savunmasını zayıflatır. Uyanır uyanmaz yüzünüzü temiz su ve hafif bir temizleyici ile yıkamak sadece cildin yaşlanmasını önlemeye yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda mikrosirkülasyonu uyararak doku oksijenlenmesini iyileştirir ve kırışıklıkların ve yaşlanma belirtilerinin görünümünü azaltır. Sabahları temiz bir cilt, dış etkenlere karşı etkili bir bariyer oluşturur ve genel sağlığınıza şaşırtıcı derecede katkıda bulunur. Pennsylvania Üniversitesi'nden dermatolog Susan Taylor, uygun sabah yüz hijyeninin cilt iltihabını azalttığını ve erken yaşlanmayı yavaşlatmada önemli faktörler olan hücre yenilenmesini desteklediğini doğrulamaktadır. 2. Kulaklar. Sabahları kendinizi ne sıklıkla kulaklarınızı ihmal ederken buluyorsunuz. Oysa onları düzgün bir şekilde yıkamak genel sağlığınız için büyük bir fark yaratabilir. Kulaklar gece boyunca kir ve kulak kiri biriktirir ve bunlar düzenli olarak temizlenmezse bakteri ve enfeksiyonların büyümesini teşvik edebilir. Kulak kepçesini ılık su ve yumuşak sabunla nazikçe yıkamak işitme sorunlarını, tekrarlayan enfeksiyonları ve hatta iç kulak basıncına bağlı rahatsız edici baş ağrılarını önlemeye yardımcı olur. Otolaryngology Head and Neck Surgery dergisinde yayınlanan araştırmaya göre, kulaklarınızı temiz tutmak enfeksiyon riskini önemli ölçüde azaltabilir ve özellikle yaşlandıkça yaşam kalitenizi artırarak çok daha uzun süre sağlıklı ve işlevsel işitme sağlayabilir. 3. Eller ve bilekler. Uzun ömürlülük söz konusu olduğunda belki de en az önemsenen bölge ellerdir. Gece boyunca eller ve bilekler özellikle yatak çarşafları, yastıklar ve yatak odasındaki diğer nesnelerle temas ederek bakteri biriktirmeye yatkındır. Sabahları yapılan kapsamlı temizlik sadece kirleri ve potansiyel olarak tehlikeli mikroorganizmaları ortadan kaldırmakla kalmaz, aynı zamanda uzun vadede vücudunuzu zayıflatabilecek enfeksiyon, soğuk algınlığı ve diğer bulaşıcı hastalık riskini de büyük ölçüde azaltır. Ellerinizi ve bileklerinizi her sabah ılık su ve antibakteriyel sabunla iyice yıkamak, optimum hijyenin korunmasına yardımcı olur ve gün boyunca vücudunuzu korur. Cleveland Clinic tarafından yapılan bir araştırma, her sabah ellerini ve bileklerini iyice yıkayan kişilerin çok daha az hastalandığını, daha güçlü bağışıklık sistemlerine sahip olduklarını ve bu basit alışkanlığı ihmal edenlere göre ortalama olarak daha uzun yaşadıklarını göstermiştir. Bu üç bölge, yüz, kulaklar ve eller daha uzun ve sağlıklı bir yaşam için yeni sabah rutininizin sadece başlangıcıdır. Bu bölgeleri her gün iyice yıkamak, cildinizi koruyan, enfeksiyonları önleyen ve her günle başa çıkabilmeniz için enerji seviyenizi yüksek tutan bir sağlık yatırımıdır. Artık her sabah iyice yıkamanız gereken bu ilk üç temel bölgeyi bildiğinize göre, uzun ömürlülük yolunda günlük rutininizi tamamlayacak diğer dört temel bölgenin neler olduğunu öğrenmeye hazır mısınız? Bu alanlar genellikle göz ardı edilir, ancak özellikle 63 yaşından sonra genel sağlığınız için çok önemli bir rol oynarlar. Dördüncü ayaklar, muhtemelen bunu sık sık düşünmüyorsunuz, ancak her sabah ayaklarınızı yıkamak gerçek bir uzun ömür jestidir. Gece boyunca ayaklar, sıcak ve nemli ortamlarda gelişen bakteri ve mantarları biriktirir. Sabahları yapılan doğru temizlik, cilt enfeksiyonlarını, mantarları ve kötü kokuları önler, ancak her şeyden önce yaşla birlikte yavaşlama eğiliminde olan kan dolaşımını uyarır. Yıkama sırasında ayaklara hafifçe masaj yapmak damar sağlığını iyileştirir. Şişliği ve eklem ağrılarını azaltır ve günlük olarak daha fazla çeviklik ve esenlik sağlar. Amerikan Podiatrik Tıp Derneği'ne göre günde birkaç dakikasını ayaklarıyla ilgilenmeye ayıran insanlar artrit ve dolaşım sorunlarından daha az muzdarip olmakta ve önemli ölçüde daha yüksek bir yaşam kalitesine sahip olmaktadır. 5. Koltuk altı. Koltuk altları vücudumuzun en hassas ve narin bölgeleri arasındadır ve genellikle yeterince dikkat etmeden yüzeysel olarak yıkarız. Oysa lenf düğümleri ve ter bezleri açısından zengin olan bu bölgeler, vücudun toksinlerden ve kirlerden arındırılmasında çok önemli bir rol oynar. Koltuk altlarınızı her sabah iyice yıkamak sadece kötü kokuları önlemekle kalmaz. Aynı zamanda tahriş, dermatit ve hatta bağışıklık sisteminizi tehlikeye atabilecek enfeksiyon riskini de azaltır. Her zaman nazik, doğal bir temizleyici kullanın ve lenfatik sistemi uyarmak için nazikçe masaj yapın. Böylece genel sağlığınızı iyileştirin. 6. Ağzınızın içi ve diliniz sadece dişlerinizi fırçalamak yeterli değildir. Gece boyunca dil ve ağzın içi uzaklaştırılmadığı takdirde diş eti iltihabına, Ağız kokusuna yol açabilecek ve hatta kardiyovasküler hastalık riskini artırabilecek bakteri ve toksinler biriktirir. Sabahları dilinizi ve diş etlerinizi bir dil temizleyicisi veya yumuşak bir diş fırçasıyla iyice temizlemek bu kirleri giderir, ağız hijyenini iyileştirir ve kalp sağlığınızı korur. Aslında Harvard Üniversitesi'nde yapılan son çalışmalar, iyi bir ağız sağlığının kalp sorunları ve yaşlanmayı hızlandıran kronik iltihaplanma riskini azalttığını göstermektedir. 7. Servikal bölge ve boyun. Son olarak, gece boyunca biriken stres ve gerginliğe karşı özellikle hassas olan boyun ve ense bölgesini asla unutmayın. Bu bölgeyi ılık suyla iyice yıkamak ve nazikçe masaj yapmak kasılmış kasların gevşemesine yardımcı olur, beyne giden kan dolaşımını artırır ve baş ağrısı, boyun ağrısı ve konsantrasyon sorunlarını önler. Ulusal Nörolojik Bozukluklar Enstitüsü tarafından yapılan araştırmalar, sabahları her gün boyun ve boyun bölgesini tedavi eden kişilerin yaşa bağlı nörolojik sorunları önemli ölçüde daha az yaşadığını ve daha uzun süre açık ve duyarlı bir zihne sahip olduğunu göstermiştir. Bu dört vücut bölgesini sabah rutininize entegre ederek, ayaklar, koltuk altları, ağız ve boyun bölgesi, uzun ömürlülüğünüz ve genel sağlığınız için gerçek bir seçim yapmış olursunuz. Bu basit günlük uygulama, günü daha iyi geçirmenizi, daha aktif ve korunmuş hissetmenizi ve vücudunuzun uzun vadeli refahını sağlamanızı sağlayacaktır. Artık daha uzun ve sağlıklı yaşamak için her sabah vücudunuzun hangi 7 bölgesini yıkamanız gerektiğini bildiğinize göre, size bu basit günlük alışkanlığın faydalarını nasıl daha da artırabileceğinizi göstermek istiyorum. Aslında sabah rutininizi size enerji, zihinsel berraklık ve uzun vadeli refah sağlayabilecek gerçek bir yaşlanma karşıtı terapi haline getiren birkaç gelişmiş ipucu ve özel püf noktası vardır. İlk ipucu, sabah yıkamanız sırasında sıcak ve soğuk suyu dönüşümlü olarak kullanın. Bu uygulama İskoç duşu olarak adlandırılır ve doktorlar ve fizyoterapistler tarafından tavsiye edilir. Her sabah ayaklarınıza, ellerinize ve boynunuza kısa sürelerle sıcak ve soğuk su arasında geçiş yapmak, kan dolaşımını uyarır, kan damarlarını güçlendirir ve doku oksijenlenmesini artırır. Bu yöntem enerjinizi artırır, kasların iyileşmesini hızlandırır ve belirli bir yaştan sonra çok sık görülen eklem ağrılarını ve sabah tutukluğunu önemli ölçüde azaltır. Mayo Clinic tarafından yapılan çalışmalar, düzenli olarak İskoç duşu uygulamanın bağışıklık sistemini de geliştirdiğini ve vücudun mevsimsel hastalıklara karşı genel direncini artırdığını göstermiştir. İkinci ipucu, temizlenirken doğal esansiyel yağlar kullanın. Lavanta, okaliptüs veya biberiye gibi doğal esansiyel yağları kullanarak yıkadığınız bölgelere Nazikçe masaj yapmak sabah rutininize değerli bir katkı sağlayacaktır. Örneğin, boyun ve gerdan bölgenize birkaç damla lavanta esansiyel yağı uygulamak, kaslarınızın gevşemesine yardımcı olur, stresi azaltır ve zihinsel berraklığı hemen artırır. Ayaklara uygulanan okaliptüs yağı ise mantar ve bakteriyel enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olarak cildin sağlıklı ve rahatsızlıktan uzak kalmasını sağlar. Üçüncü ipucu, sabahları kendi kendinize masaj yapın. Sadece belirtilen bölgeleri yıkamakla kalmayın, her bölgeye kısa bir kendi kendine masaj yapın. Her sabah ayaklarınıza, ellerinize, yüzünüze ve boynunuza hafifçe masaj yapmak rutininizin faydalarını büyük ölçüde artırır. Bunun nedeni masajın lenfatik dolaşımı iyileştirmesi, toksinleri ve fazla sıvıyı ortadan kaldırması ve yaşlanmayı hızlandıran şişlik ve iltihaplanmayı azaltmasıdır. Harvard Tıp Fakültesi raporuna göre, günde birkaç dakikalık bir masaj bile yaşa bağlı dejeneratif süreçleri önemli ölçüde yavaşlatabilir. Dördüncü ipucu, nazik fırçalar veya peeling eldivenleri kullanın. Eller, ayaklar ve yüz gibi vücudun belirli bölgeleri için haftada bir kez nazik bir fırça veya yumuşak bir peeling eldiveni kullanmak ölü hücreleri ve derin kirleri ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Bu nazik peeling sadece cildin genç ve parlak kalmasını sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda daha iyi hücre yenilenmesine olanak tanıyarak cildin doğal yenilenme ve gençleşme sürecini destekler. Beşinci ipucu, rutin sırasında derin nefes alın. Sabah yıkamanız sırasında bilinçli, yavaş ve derin nefes almak, yaptığınız her eylemin etkisini önemli ölçüde artırır. Derin nefes almak kaslarınıza, cildinize ve beyninize giden oksijen miktarını artırarak zihinsel ve fiziksel uyanışı güçlendirir. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü tarafından yapılan araştırmalar, her sabah düzenli olarak nefes egzersizi yapanların enerji seviyelerinin daha yüksek, hafızalarının daha iyi ve anksiyete ve depresyon risklerinin daha düşük olduğunu göstermektedir. Son olarak, bu rutini temel bir günlük alışkanlık haline getirin. Tutarlılık, gerçek sonuçları görmenin anahtarıdır. Her sabah sadece birkaç dakikanızı alır, ancak tutarlı olmanız gerekir. Bu kişisel bakım için doğru miktarda zaman ayırarak gününüzü planlayın. Birkaç hafta içinde genel sağlığınızda derin bir değişim, daha fazla günlük enerji, daha az eklem ağrısı ve daha fazla zihinsel berraklık fark edeceksiniz. Bu gelişmiş ipuçlarını benimsemek, yeni sabah rutininizi daha uzun, daha sağlıklı ve daha mutlu bir yaşam sürmek için eksiksiz ve olağanüstü etkili bir ritüel haline getirecektir. Artık özellikle 60 yaşından sonra uzun ömürlülüğünüzü artırmak ve yaşam kalitenizi yükseltmek için her sabah hangi 7 vücut bölgenizi yıkamanız gerektiğini tam olarak keşfettiniz. Unutmayın, sağlığınız alışkanlık haline gelen ve hayatınızı kökten değiştiren küçük günlük hareketlere bağlıdır.
Bu yeni sabah rutini sadece hijyen değil, uzun ömür, enerji ve zihinsel sağlık için gerçek bir ritüeldir. Pahalı tedavilere veya karmaşık terapilere yatırım yapmaya gerek yoktur. Uzun yaşamanın anahtarı, hedefe yönelik, hoş ve uygun fiyatlı hareketlerden oluşan bu günlük sadeliktir. Şimdi geleceğinizi hayal edin, daha fazla canlılık, daha az ağrı, daha az stres ve daha berrak, daha dingin bir zihin. Bu basit stratejileri şimdi uygulamaya başlarsanız, yaşam kalitenizin ne kadar artacağını hayal edin. Bu videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız, şimdi bir beğeni bırakın ve özellikle sevdiğiniz insanlarla paylaşın. Onların da hayatlarını önemli ölçüde iyileştirebilecek bu küçük sırları öğrenmelerine yardımcı olun. Ve şimdi çok önemli bir şey. Hemen aşağıdaki abone ol düğmesine tıklayarak kanala abone olun ve yeni videolarımızı gerçek zamanlı olarak almak için bildirim zilini etkinleştirin. Her gün daha uzun ve daha enerjik bir yaşam sürmenize yardımcı olacak değerli, bilimsel temelli içerikler oluşturuyoruz. Aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Bize vücudunuzun hangi bölümünün sizi en çok şaşırttığını ve bugünden itibaren hangisine daha iyi bakmaya başlayacağınızı söyleyin. Geri bildirimleriniz bizim için çok önemli ve sizin için her zaman değerli içerikler yaratma konusunda bizi motive ediyor. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha uzun ve daha mutlu bir yaşama doğru bu harika yolculuğa birlikte devam ederken, burada ekranda bulacağınız bir sonraki içerikte görüşmek üzere.